Efendim canım.
Canım. Neredesin?
Çalışıyorum aşkım.
Ee, şey... E, hani şu borç aldığın adam.
Sen o salağı boş ver ya. Hem sana ne diyeceğim? Sen hazırlanmana bak. Bu gece yurt dışına gidiyoruz.
Sana bir şey söylemem lazım. O burada.
Benim paramı getir, senin kadını al.
Bunca para. Geri götüremem. Ne yani? Sevgini bırakacak mısın bu durumda? Oğlum, sen bu paraya istediğin kadar kara alırsın. Bir tanesi ölmüş. Çok mu?
Bu durumda ikimiz de kandırıldık. Ben iki şeyi sevmem. Benim paramı alanları ve benim paramı çalanları. Ama sevgilim iki şeyi de yaptı.
Ne olacak peki şimdi? <laughs> Yani beni öldürecek misin?
Hayır, hayır, hayır. Ben kadınları öldürmem. Ama eziyet ederim. Bak seninle bir anlaşma yapalım. Sen onu buraya getir, ben de seni özgür bırakayım.
Nerede lan bu çanta? Lan yoksa?
Şimdi ona mesaj at ve benim gittiğimi söyle. Eğer ki onu dışarıda buldum mu de ki onun dilini keseceğim.
Alo, alo aşkım. Adam seni bıraksın öyle söyledim, tamam mı? Hazırlan hemen, seni almaya geliyorum.
Geliyormuş.
Aylin? Aylin aşkım neredesin? Aylin! Para dolapta. Lütfen beni öldürme.
Ben adam öldürmem dostum. Ama sözümde dururum.
This world doesn't need no opera. Here for the operation. We don't need bigger knife. Yeah. 'Cause we got guns, we got guns, we got guns. We got guns. We got guns, you better run. We're killing strangers. We're killing strangers. We're killing strangers.